Evet arkadaşlar, G120'yi S7-1200'de Profinet üzerinden sürmeyi birazdan videoda göstereceğim. Bundan önce bir donanımımızı tanıyalım. Burada bir tane watt motorumuz var. Etiket bilgileri burada. Asenkron bir motorumuz. Burada şöyle G120 CU240E-2PN var. Yani Profinet'li olan modeli ve bu aynı zamanda safety'ye uygun bir model. Safety girişleri var. Onu da göstereceğim. Bu ekran bildiğimiz eski bir ekran olan BOP 2 ekranı, klasik ekran. Bunun daha yeni nesili dokunmatik olanları da var. Şu anda kapağı açtığımız zaman burada klemenslerin ne anlama geldiği, safety'ler nerede olduğu hepsi gösteriliyor. Yine aynı şekilde burada da yine inputların devamı var. Bu beslemeyi burada 24 volt beslemesi var fakat şu an biz 380 ile beslediğimiz için alttaki power modülü buraya bir daha beslemenizi çekmenize gerek yok. Fakat 380 kesildiğinde de bu ekranın Profinet tarafının çökmemesini istiyorsanız buraya da 24'te beslemeniz gerekmektedir. Şu anda biz buna Ethernet üzerinden bağlanıyoruz. Direkt bilgisayarımızdan geliyor. Bu Ethernet yine çift port olduğu için buradan da orada S7-1200 ekliyoruz. Ethernet switch kullanmamak için bu şekilde yaptık. Bizim şu kafa bölümümüz şöyle gördüğünüz gibi sökülebiliyor. Alt taraftaki aslında bir sadece power modül 0.55 kW'lık PM240 modülü. Profinet ile ilişkili olan kısım aslında bu kısım oluyor. Bunu taktığımız zaman alttaki power modülün ne olduğuna bakmaksızın aslında Profinet'te sürebileceğimiz bir asenkron motora çevirmiş oluyoruz. Şu anda buradaki link 1 ve link 2 ışığı 2 Ethernet portunda dolu olduğunu gösteriyor. Safe ışığı yanmıyor çünkü safety'yi daha devreye almadık. BF ışığı bus fault oluyor. Şu anda haberleşme hatası var. Fakat enerjiyi kesip yeniden verdiğimiz için böyle bir hata var. Birazdan kendisini toplayıp haberleşmeyi kurması gerekiyor. Bakalım. Ekranımızı da takalım. Ekranda taktığımız zaman kendisi açılmaya başlıyor. Ve şu anda Ethernet kablomuz çıktığı için buradan haberleşmeyi ondan dolayı kuramıyormuş. Şu anda burada DC link voltajı görünüyor. İsterseniz akımı, frekansı veya anlık hızı buradan doğru gözlemleyebilirsiniz. Şu anda hata gitti. Bus fault hatası ve led ışığı yanıyor. Yani çalışmaya hazır. Bizim fonksiyonumuzdan doğru Burada bizim fonksiyonumuz vardı. Eğitimde birazdan eğitimde göstereceğim size. Buradan doğru aksesimize enable verip 100 RPM'de sistemimizin çalıştığını görebiliriz. Hatta şu anda yön bir diğer türlü verdiğimiz için eksi olarak yazıyor. Buradan doğru direction bitini bir yerine 0 yaptığımız zaman gördüğünüz gibi diğer tarafa dönmeye başladı ve 100 RPM olarak ekrandaki yazı değişti. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün S7200 ile G120'yi Profinet üzerinden sürmeyi göstereceğim. Şu anda bizim göstereceğimiz kontrol ünitesi CU240. Fakat bunu normal G120C için de kullanabilirsiniz. İkisi için de aynıdır. Bunun için öncelikle şuradan Install Software bölümünden bizim şu anda yapacağımız uygulama için Sinamics Start Drive Advanced'in yüklü olması gerekiyor. Bu yüklü olmadan da yapılabilir ama şu an ben bu yüklü olan üzerinden anlatacağım. O yüzden bunu yüklemenize fayda var. Öncelikle her zamanki gibi bir tane S7200'ümüzü ekleyelim. Şu anda bizim elimizde 1214C var. Evet, ekleniyor şu anda. Evet, eklendi. Daha sonra Add New Device diyerek dediğim gibi Start Drive yüklüyse şurada Drives bölümü geliyor. Ve buradan G120'yi seçip bizim şu anda kontrol ünitemiz CU240E-2PM olduğu için bunu seçiyorum. Şuradaki gibi resimde çıktı zaten kontrol ünitesi ve kodunu kontrol edebilirsiniz. Bizim versiyonumuz 4,7,9. O yüzden versiyonu doğru seçmek önemli. Eğer yanlış seçerseniz zaten yükleme yapmanıza izin vermeyecektir. Onu göreceğiz. Evet, şu anda drive'ımız geldi. Bunun IP'sini şöyle Ethernet adresini 0,2 yapalım. Ve ismi de şurada gördüğünüz gibi Drive 1 Profinet ismi. Ve daha sonra bunun altına koyduğumuz, gerçekte de videoda gösterdiğim gibi power modülümüz var. PM240. Buradan doğru power modülü, bizimki 0.55 kW'lık, seçelim. Şuradan koduyla teyit ederek ve bırakalım. Şu anda Network View'a girip hardware'imize Profinet ağ ile birleştirerek tamamlayalım. Şu anda hardware'imiz tamamlandı. Projemizi yükleyelim.
PLC'mizi bulduk. Yükle dedik. Evet, şu anda yükleniyor. PLC'miz stop'a geçti. Hardware yüklerken PLC stop'a alır. TIA Portal. Daha sonra bittiği zaman tekrar start almak için onay alacak. Evet, şu anda başlatması için onay aldı. Finish dedik. PLC run'a geçti. Şu anda sürücümüz hatada. Evet, yükleme biraz uzun sürdü. Evet, şu anda yükleme tamamlandı. Ve tabii ki şu anda buradaki ismimiz Drive alt 1 ve IPC 192.168.0.2. Fakat sürücümüz bu özelliklerde olmadığı için haberleşme sağlanamıyor. Şu an bizim sürücümüzün IP'si doğru fakat ismi yanlış. Profinet'te isim önemlidir. O yüzden ismini düzelttiğimiz zaman Online Access bölümünden kartınızın altından arattırarak ağdaki bütün cihazları bulabilirsiniz. Buradan şimdi sürücümüze yeni isim vereceğiz. Projemizdeki isimle aynı isim vermemiz gerekiyor. Bizim projemizde şu anda ismi Drive 1. Biz de şuradan Drive 1 ismini verelim. Yani Assign Name diyerek ismini atayalım. Şu anda başka bir hata yoksa haberleşmenin kurulması lazım. Yani şu anda haberleşmemiz kuruldu. Da şuradan doğru göstereyim. Sürücümüzde de bir online olalım. Hata olmadığını görelim.
Evet, şu anda haberleşme hatası değil bu. Konfigürasyonda hata var. Birazdan o da gidecek. Evet, gitti şu anda. Buradan Commissioning bölümünden motoru önce motorunuz bağlıysa hiç haberleşme olmadan direkt döndürebilirsiniz. Buradan Master Control Active diyerek daha sonra buradan bir hız verip mesela 500 RPM'de istediğiniz yöne doğru, evet, şu anda motorumuz dönüyor sesinden duyabileceğiniz gibi, ya da diğer tarafa doğru isterseniz stop yapıp durdurabilirsiniz. Buradan anlık akımını, anlık hızını ve diagnostik durumunu görebilirsiniz. Buradan DC link voltajına kadar hepsini görme şansınız var. Şu anda çünkü haberleşmemizi kurduk. Bunun dışında şimdi sürücümüze doğru parametrelerle motoru tanıtmamız gerekiyor. Daha sonra bunu yaptıktan sonra da hazır sinaspeed bloğuyla PLC üzerinden kontrol etmeyi göstereceğim. Buradan Commissioning Wizard bölümüne geliyoruz. Buradan otomatik olarak bütün ayarlarını sağlayacağız. Şu anda Application Class'tan isterseniz farklı bir şey de seçebilirsiniz ama bu basit bir konveyör uygulaması gibi düşünelim ve Standard Drive diyelim. Next diyelim. Burada set point'i yani pozisyon ve hız bilgisini daha doğrusu nereden alacağını gösteriyor. Rampa sürücüde fakat bilgiler kontrol edecek şey PLC olduğu için PLC Drive buradaki ortadaki seçeneği seçiyoruz. Burada haberleşme üzerinden seçileceği için 7 olan Field Bus with Data Send Changeover'ı seçiyoruz. Ve Standart Telegram 1 ile kullanacağız. Standart Telegram 1 dediğim şey 2 word ile haberleşen en basit haberleşme telegramıdır. Burada bizim Drive Unit Line Supply Voltage dediği sürücümüzün besleme voltajı 400 volt. Frenleme direncimiz olmadığı için bunu işaretlemiyorum. Burada herhangi bir filtremiz varsa yine seçebiliyorsunuz. Şu anda bizim bir herhangi sürücü tarafında bir filtremiz de olmadığı için onu da seçmedik. Burası önemli. Burada motor bilgilerini girmemiz gerekiyor. Bizim şu anda elimizdeki motor asenkron motor. O yüzden buradan bir induction motoru seçmemiz gerekiyor. Bağlantı şekli şu anda bizimki, tabi bu motor etiketi de önemli. 3 faz olduğu için motor etiketinde yıldız diyor ve şu anda bizimki de yıldız bağlı. Sizinki üçgen ise delta'yı seçmeniz gerekiyor. Bizimki yıldız olduğu için star'ı seçtik.
P305 parametresi dediği şey motor akımı. Motor akımı bizim motorumuzda 0,55 amper. Motor gücü yani P307 0,12 kW bizimki zaten doğru yazılı. Rate motor speed dediğimizde motorumuzun 50 Hz'de kaç RPM döndüğü yine motor etiketinde yazar bu. Bizimki 1365 RPM. Onun dışında buralar zaten kendisinden 400 volt ve 50 Hz gelir. Sizin de aynı olduğu için değiştirmenize gerek yok. Burada da motor soğutma tipi diyor. Şu anda bizimki 0 seçili. Yani doğal soğutma. Herhangi bir fan olmadığı için bunu bu şekilde bırakıyoruz. Temperature sensör sıcaklık sensörüdür. Şu anda sensör falan bağlı değil. İsterseniz motorunuza sıcaklık sensörü bağlayıp bunu da sürücünüze girebilirsiniz. Alarm alabilirsiniz. Onun için de buradan sensörünüzün tipini seçmeniz lazım. Fakat şu anda bizimkinde sensör bağlı değil. O yüzden seçmedik. Normal fren, bahsettiğimiz fiziksel freniniz varsa bu freni de bir kontaktör üzerinden tetiklemek istiyorsanız yine buradan doğru freninizi seçmeniz gerekiyor. Bizde şu anda fren olmadığı için seçili olmayacak. Buradan referans speed'iniz motor etiketi üzerindeki bahsettiğiniz hız olacak. Onun dışında maksimum speed'de bir sınırlandırma girebilirsiniz. Herhangi bir mesela 1500 dediğimiz zaman 1500 RPM üzerine kesinlikle çıkmaz. 2500 derseniz 2500 üzerine çıkmaz. Ramp up time dediğimiz şey kalkış rampası 1 saniye. Ramp down time dediğimiz şey de duruş rampası yine 1 saniye olarak ayarlanmış. Diğeri de quick stop dediğimiz şey de hızlı duruş. Bunun da rampası 0 saniye. Off 3 ile off 3'e kestiğimiz zaman hızlı durmasını sağlamak için, güvenli olarak durmasını sağlamak için burada bir rampa verebilirsiniz. Current limit dediği şey de kendi hesaplıyor. Bunu değiştirmenize gerek yok. Akımı sınırlandırmak isterseniz düşürüp ya da arttırabilirsiniz. Şu anda motor identification dediği şey motorun sargılarını kendisi hesaplıyor ve kablo direncini hesaplıyor. Bunu hesaplattırmak isterseniz bir seçersiniz. Durduğu yerde kendisi hesaplar ilk enerji verildiği zaman. Buradan doğru da yine yük olarak, sabit yük olarak işaretleyebilirsiniz. Lineer karakteristik kalabilir. Next diyoruz. Ve burası önemli. RAM to EPROM diyerek finish diyoruz. Bu bilgilerin kalıcı hafızaya yazılmasını sağlıyor. Şu anda biz bunları sürücüyü onlineken yaptığımız için offline projedekiler eski haliyle kaldı. Burada da şöyle önemli bir nokta var. Eğer bunu offline olup bu şekildeyken projeyi yüklerseniz yine eski değerleri yüklemiş olursunuz. Şu anda online olduğumuz zaman yaptığımız değerler içindekini online olduğumuz için geliyor. Burada bir farklılığı göstermiyor online offline'a. Buna dikkat etmeniz lazım. Eğer online'daki şeyi offline'a taşımak isterseniz değerleri buradan doğru upload etmeniz gerekiyor. Şu anda online olalım. Gördüğünüz gibi bir uyarı gibi bir şey var. Ne olduğuna bakalım. Online diagnostiğe gelelim.
Buradan diagnostik bölümünden, Diagnostic General'dan aktif alarma bakalım. Şu anda aslında bir uyarı var. Motor Data Identification Active. Yani motor tanımlama aktif fakat daha bu yapılmadığı için böyle bir uyarı veriyor. İlk enerji verdiğimiz zaman bu kendisi tanımlayacak zaten ve bu gidecek. Üzerine tıklayınca da hatanın açıklama bölümü şu anda açılıyor zaten. Benim söylediğim şeyleri burada da okuduğumuz zaman görebileceğiz. Şu anda sürücü parametre kısmımız bu kadar. Şimdi PLC tarafına gidip sinaspeed bloğunu ekleyerek haberleşmeyi kurabiliriz. Evet, main bloğuna geldik. Buradan sağ taraftan komutlar bölümünden değil, Libraries bölümünden, kütüphaneler bölümünden S7200 1500'ün altından Sinamics bölümü var. Buradan sinaspeed bloğunu alarak sürükleyerek bırakabilirsiniz. Blok zaten otomatik gelecektir. Kendisi bir data blok oluşturuyor. OK diyoruz. Şu anda bloğumuz geldi. Burada bloğumuzun girişinde Enable Axis, hata resetleme, Speed SP, Reference Speed gibi şeyler var. Bunları yazarken bir yandan anlatayım. Enable Axis aslında axis'imize start vereceği biti söylüyor. Mesela bizim şu anda 10.0 diyelim. M10.0. İsterseniz bir data blok oluşturup ona da bağlayabilirsiniz. Ben şu an memory alanını kullanıyorum. Buna isterseniz isim de verebilirsiniz. Mesela motor start derseniz aslında bu enable axis dediğimizden motor start alacak. M10.1 diyelim. Buna da hata reset diyelim mesela. Sürücü üzerindeki hatayı resetlemeye yarıyor. Burası speed set point sizin vereceğiniz hız değeri, yani hedef hız, set point hızı tanımlıyor. Burası da real olarak değişken sağladığı için mesela buraya da MD 20 diyelim. Burası referans speed. Burası da yine real olarak mesela MD 24 diyelim. Sizin aslında motorunuzun üzerindeki motor etiketindeki referans hızınızı girmemiz gerekiyor. Bizimki 1365 olduğu için 1365 gireceğiz. Değişken olmasın dersek direkt de girebiliriz. Burası default olarak kendinden 16 hex 3F geliyor. Bunların olduğunu anlatacağım birazdan. Burası önemli. Buradaki iki tane hardware I/O bölümü var. Şu üzerine geldiğimizde geliyor zaten. Buraya da bizim sürücümüzün Telegram birini şöyle üzerine gelip görebiliriz. Çift tıklayarak. Şuradan Sistem Kontrast bölümünden Telegram 1'in hardware I/O'su 278 ya da General bölümünden Drive'ın altına gelip yine şöyle şuradaki 278'i yazmamız gerekiyor.
278 278. Şu anda bloğumuz aslında bu kadar. Buradan doğru da hata bilgisini, anlık hız bilgisini veya akses'in enable olup olmadığını alabiliriz. Şu anda bunlara ihtiyacımız yok. Bunları yaptıktan sonra tekrar programımızı yükleyelim. Ve bloğumuza bir start verelim. Bir görelim. Şu anda ilk enerji verdiğimizde hatırlayacağınız gibi bir motor tanımlaması yapacaktı. Motor ID tanımlaması yapacaktı. Hatta ondan dolayı şöyle sürücüye de tekrar şöyle bir uyarı gibi bir şey vardı. ID'mizi yapsın. Hız verip vermemek önemli değil. Durarak bir ID yapacak. Biz şu an mesela 100 RPM yazalım. Ve start verelim. Şu anda motordan sadece böyle bir ince tiz bir ses geliyor ve motor tanımlamasını yapıyor. Tanımlama yaparken sürücünün ekranı üzerinde mod ID yazar. Bu motorun ID yaptığını gösterir. Bittiği zaman ekrandan o gider. Ve sizin bunu bir kere yapmanız lazım. Her defa yapmanıza gerek yok. Bir kere tanıttıktan sonra zaten parametreler otomatik olarak kendisi tanımlıyor ve şurası bakın yeşil tike döndü. Start alması için startı kesip yeniden vereceğiz. Motor ID tanımlama bitti çünkü. Evet, şu anda motorumuz dönüyor. 100 RPM'de döndüğünü görebiliyoruz. Ve biz bunu tabii şu anda tek yöne doğru döndürüyoruz. Fakat projede bunu iki yöne de döndürmek gerekebilir. Şuradaki config access dediğimiz şey de aslında bunun içindeki yönü de değiştiriyor. Yani şu fonksiyon bloğun içine girdiğimiz zaman bunun tabii şuradakilerin hepsinin bir anlamı var. Şöyle ben daha önce açmıştım. O anlamlar da burada. Buradaki yön içinse no inversion of direction ve inversion of direction var. Bunun için şuradaki biti, yani config access'in 6. bitini 1 yapmak gerekiyor. Bunu yönünü değiştirmek için ya direkt buraya 1 yapıp programı yeniden yükleyebilirsiniz. Ya da şuradaki hazır gelen 03F sayısını ben bunu daha önce hesap makinesiyle şöyle hesaplattırdım. Şimdi hexadesimal olarak 3F sayısı binary olarak şu sayıya tekabül ediyor. Bunun 6. bitini, pardon, şuraya sıfırdan başlayınca 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. bitini 1 yaparsak, yani o sayıda şöyle olacak. 1, 1, 1, 1, 1, 1. Hexadesimal olarak 7F'e tekabül ediyor. Bunu 7F yapıp yüklersek artık burası şuradaki bit 1 olacağı için motor diğer türlü yön değiştirmiş olacak. Fakat bunu sürekli yön değiştirecek bir uygulama varsa buraya sürekli sayıları değiştirmek biraz zor olabilir. O yüzden ben bu fonksiyon bloğu da şifreli olmadığı için güncelleyeceğim. Hem bu da yeni bir bilgi olur hem de zaten videonun altına bir link olarak paylaşacağım için isteyen alıp kullanabilir. Mesela biz buraya bir tane de bütün blok İngilizce olduğu için biz de İngilizce olarak direction diye bir tane yön için bir input ekledik. Bu direction'ı alıp Buraya koyarsak, buraya koyduk. Bu blok artık yenilenmesi için sağ tıklayıp update block call dedi. Çünkü fonksiyon blokta bir değişiklik yaptık. Ve buraya direction gördüğünüz gibi geldi. Buraya da mesela 10.M10.2 diyelim. Buna da yön diyelim. Artık bu bit olmadığında motor bir yöne, olduğunda diğer yöne dönecek şekilde programımızı aslında çok basit bir şekilde güncellemiş olduk. Bu şekilde bence daha kullanışlı oldu blok. Hemen görelim. Evet, şu anda hızımız 100. Enable verdik ve motor dönüyor. Şu anda saat yönüne dönüyorken yön bitimizi verip tekrar verdiğimizde saat yönünün tersine döndüğünü görüyoruz. Bu şekilde G120C veya G120'yi sinaspeed bloğuyla kolay bir şekilde sizin de sürmeniz mümkün. Bunu dediğim gibi aşağıda link olarak paylaşacağım. İsteyen alıp kullanabilir.